Sempozyum gerçekten çok anlamlı. Belki de Balıkesir eğitim tarihinde böyle bir organizasyon tertip edilmedi. En azından benim bugüne kadar Balıkesir'de görev yaptığım süreç içerisinde böyle bir gözlemim olmadı. İlimizin en seçkin okulları başta Zülfer İkitli, yani koordinatörümüz, Sosyal Bilimler Lisesi müdürümüz olmak üzere, Fen Lisemiz, Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi, Fatma Emin Kutvar Anadolu Lisesi, Rahmi Kula Anadolu Lisesi ve Bilsem Bilim Sanat Merkezi. Bu okullarımızın katılımlarıyla, en seçkin okullarımızın katılımlarıyla böyle bir organizasyon tertip edildi. Bu okullarımızın biliyorsunuz daha çok fen ağırlıklı, özellikle Sırrı Yırcalı ve Fen Lisesi okullarımız fen ağırlıklı bir program yürütüyorlar. Ancak tabii fen bilimleri kadar sosyal, onlar daha çok sanal ortamlarda, dijital ortamlarda gezinsinler, gününü gün etsinler, tabiri caizse eyyamcı olsunlar. Ama dünyayı ilgilendiren, dünya siyasetini ilgilendiren, tarihsel olaylara projektörlük yapacak konularla ilgili çok fazla bir gençlik istenmiyor. Ama Balıkesir, çok sağ olsunlar değerli öğretmenlerimiz, okul müdürlerimiz ve ben özellikle Karesi Belediye Başkanımıza buradan kendilerine teşekkür ediyorum. Bizlere maddi anlamda destek sağladıkları için, bu salonu bize tahsis ettikleri için. Ayrıca 5000 adet 1915 Ermeni olaylarıyla ilgili kitap basımına yardımcı oldukları için kendilerine özellikle sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Bunlar hep birlikte, emekle birlikte olacak şeyler. Bu tarihi sosyal olaya bugün bir projektör tutacağız. Çok değerli akademisyen hocalarımız, çok değerli uzman öğretmenlerimiz ve araştırma yapan öğrencilerle bugün 1915 Ermeni olaylarında neler olmuş, neler kalmış buna birlikte müşahede edeceğiz. Biraz önce Zülfer Bey, Balıkesir Milli Eğitim olarak bizler bu anlamda bir görev 18 arası Birinci Dünya Savaşı ve Osmanlı Devleti'nin en zayıf olduğu, en zayıf kaldığı dönem. Daha önce milleti sadık olarak bilinen Ermenilerin ihanetine uğruyorsunuz. Taşnak ve Hınçak Ermeni çeteleri isyan ederek Doğu Anadolu'da birçok insanı katlediyorlar. Osmanlı tebaasını katlediyorlar. Bize gelen rakamlar 523 bin Osmanlı tebaasının Türk'ün öldürüldüğü yönünde. Ama bugün öyle bir algı operasyonu yapıyorlar ki tam tersi bir algı içinde Ermeni diasporası Bütün ülkelerde, Fransa'dan İngiltere'ye, Amerika'dan Arap ülkelerine, Orta Doğu ülkelerine, Türkiye Cumhuriyetlerine kadar propaganda yapabiliyorlar. Ama bizler bunun maalesef tam tersi bir empoze propaganda yapamıyoruz. Belki bu toplantı bu anlamda buna ışık tutacak.
Esinlenerek aslında bu soykırımı avantaja nasıl çeviririz onu istişare etmenin de doğru olduğunu ve bu sempozyumda bir konu olarak da bunun ele alınması gerektiğini düşünüyorum. Bir tane çocuk judo sporunu çok seviyormuş. Tabii judo sporunu çok sevdiği için de en iyi hocanın kim olduğunu araştırmışlar. Japonya'da en iyi hocayı tespit etmişler. Bunun öğrencisi olmak için yola çıktığında bir trafik kazası geçiriyor ve geçirdiği trafik kazasında sol kolunu tamamen kaybediyor. 1,5-2 yıl hastanede yattıktan sonra vücudunu toparlıyor. Ama bu arzusu ailesini ve kendisini o hocanın yanına tekrar götürüyor. Japonya'daki o iyi hocanın, yani en iyi hocanın yanına, antrenörün yanına geliyorlar. Diyorlar ki bizim içimizde böyle bir arzu vardı. Sizin yanınıza gelirken trafik kazası geçirdik, tanışmak istedik. Hoca da öğrencinin bu arzusu çok hoşuna gidiyor. Diyor ki ben seni hala çalıştırabilirim. Öğrenci çok memnun oluyor. Hocanın yanına yerleşiyor ve spor yapmaya başlıyorlar. Önce kondisyon, sonra taktiklere geçiyorlar. Bir tane teknik öğretiyor hocası. Öğrettiği tekniği 2 ay çalışmasını söylüyor. Çocuk 2 ay boyunca o taktiğe çalışıyor. Kendini mükemmelleştiğini hissediyor oyunda. Hocasının yanına geliyor. Başka oyunlar öğretebilir misin? Ya diyor sen iyi bir sporcu olmak istiyor musun? Evet diyor, istiyorum. O zaman diyor aynı taktiğe devam et. Dünyanın en iyisi olman lazım bu konuda diyor. 2 yıl boyunca çocuk aynı oyuna çalışıyor. Tabii 2 yıl sonra turnuvalara katılma zamanı geliyor. Ülke çapında turnuvaya katılıyorlar. Çocuk herkesi yeniyor. Ülke şampiyonu oluyor. Dünya turnuvasına katılıyorlar. Dünya turnuvasında da herkesi yeniyor ve yenilmez ünvanı alıyor. Tabii başarısını öğrenciye soruyorlar. Sen yani engelli olmana rağmen nasıl böyle başarılı oldun? Vallahi diyor yani ben çok seviyordum sporu. Başka bir şey bilmiyorum diyor. Hocasına soruyorlar. Bu öğrenciyi nasıl bu kadar başarı yaptı? Bir, çok arzuluydu. İki, bir taktik öğrendi ve onu dünyanın en iyisi olarak yapıyordu. Üç, diğer oyuncuların savunma mekanizmasını çökerten bir oyunu vardı. Çünkü savunma mekanizması onun yaptığı oyundan kurtulmanın tek yolu sol kolu tutmak. Sol kolu olmadığı için sürekli diğerleri tutulan o hamleye karşı savunmasız kalıp yeniliyorlar. Şimdi diasporası, Ermeni diasporası aslında bize şans veriyor. Şanlı 16 tane Türk tarihi ve Türk devleti var. 600 yıl devam etmiş bir Osmanlı geçmişimiz var.
Eğer bu geçmişte bir tane soykırım daha gösterirlerse bu millete biz hiçbir şey bilmiyoruz. Her milletin soykırımı var. Bizi eleştirdikleri sürece biz kendimizi daha iyi anlatırız. Eleştirilmek kötü bir şey değildir. Eğer tarihimizi iyi bilirsek, konulara hakim olursak, Ermenilere biz bunu yaptık. Yani bizim hamlelerimiz olması lazım. 2023 gibi, 2053 gibi, 2071 gibi bizim gerçekten ülkeyi iyi anlatma ve Türk'ün geçmiş tarihini canlandırma politikalarımızın olması lazım. Bu nedenle TİKA gibi kendimizi iyi anlattığımız veya Yunus Emre enstitüleri gibi kendimizi yurt dışında çok iyi anlattığımız enstitülere ihtiyacımız vardı. Son 10 yıl içerisinde 145 ülkede biz kendimizi çok iyi anlatacak platformlar oluşturduk. Ve ben kendim hem devlet bürokrasisini temsil etme adına hem de kendi ticari işlerimiz adına her yurt dışına çıktığımda Yunus Emre kampüslerinin ne kadar faal bir şekilde Türk'ü, Türk tarihini ve Türkçeyi anlattığını görüyor ve onur duyuyorum. Ben sözlerimi fazla uzatmadan burada bitiriyorum. Ama öğrencilerimizin odaklanması gereken konu bunu savunmak değil. Bunu avantaja çevirip, yani bu bize aslında öğrettikleri bir taktik. Eğer onlar bizi kötülüyorlarsa bizim kendimize anlatacağımız binlerce artımıza fırsat veriyorlar. Her platformda eğer böyle bir suçlama olmasaydı ben bu cümleleri kuramazdım. Biz bunu anlatamazdık. Tarihimizi tekrar gündeme getiremezdik. 600 yıl boyunca müzikle insanı tedavi etmiş. Daha tarihte tedavi yokken, insanlara deli deyip tımarhanelere tıkarken biz müzikle insanları tedavi ettiğimiz bir medeniyetimizi anlatma şansı veriyor. Ve bu açıdan bakıp olaylara hep pozitif tarafıyla gençlerimize çok iş düşüyor. Kendilerini iyi yetiştirmeleri gerekiyor. Bu sempozyuma emeği geçen herkese ben çok teşekkür ediyorum. Sözlerimi burada bitiriyorum. İyi günler, iyi sempozyumlar.
Sunumlarını yapacaklar. Her öğrencimiz için sunum süremiz 10 dakikadır. Sunumlar sonrasında soru almayacağız. Hedefimiz toplam 50 dakika içerisinde sonlandırmak, bitirmek. Ben ilk önce tek tek öğrencilerimizi çağıracağım. İlk konuşmacımız, ilk öğrencimiz Tolga Gitmez, Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi öğrencisi. Sunumlarını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Bu arada öğrencilerimizin bu böylesi bir organizasyonda ilk defa konuşmacı olarak katılıyorlar. Çok heyecanlılar ve uzun bir çalışma süresinden sonra buraya geldiler. Büyük bir kısmı 11. sınıf lise öğrencisi ama aralarında 8. sınıf bir öğrencimiz de var. Dolayısıyla konuşmalarında en azından yaparlarken bunları da göz önünde bulundurmanızı rica ediyorum.
Göstermiş aşırı milliyetçi bir örgüttür. Bu çalışmamızda Asala'nın kuruluş amacı, Asala'nın 1975 ve 1985 yılları arasındaki faaliyetleri ve Asala'yı destekleyen ülke ve örgütlerin yaptıkları değerlendirilmiştir. Bununla birlikte Asala'nın nasıl sona erdiği ve Asala karşısında Türk hükümetinin duruşu da çalışmamızın bölümlerindendir. Konuyla ilgili olarak gazeteler, dergiler, diplomat raporları ve ikinci el kaynaklardan yararlanılmıştır.
Dünya Savaşı
Öncesinde ve sonrasında dünyayı bir sömürge ve silahlanma yarışı hakim olmuştur. Bu yüzden, daha doğrusu bu nedenle de Osmanlı bundan etkilenmiştir. Özellikle Rusya, Fransa ve İngiltere gibi büyük devletler Osmanlı'nın zengin yeraltı kaynaklarını ve jeopolitik konumunu ele geçirmek için çalışmalar yapmıştır. Özellikle azınlıklar Osmanlı'dan toprak koparmak amacıyla kışkırtılmıştır. Bu azınlıkların arasında Ermeniler 20. yüzyılın başında Osmanlı'nın başına büyük dertler açmıştır diyebiliriz terör cemiyetleriyle. Asala da bu terör cemiyetlerinden sonuncusu ve günümüze en yakın olanı. Açılımı Armenian Secret Army for the Liberation of Armenia, yani Ermenistan'ın kurtuluşu için gizli Ermeni ordusu olan Asala, 1975'te Lübnan'da Lübnan İç Savaşı sırasında kurulmuştur. Asala'nın liderinin Agop Agopyan olduğu iddia edilse de bununla ilgili kesin bilgi bulunmamaktadır ki kendisinin zaten birden fazla ismi olduğu iddia edilmektedir. Her ne kadar Asala 1975 senesinde kurulmuş olsa da 1973 senesinde ABD'de Ermeni asıllı bir ABD vatandaşının Türk konsolosluğuna gerçekleştirdiği suikastın Türk-Ermeni terör ilişkilerinde yeni bir dönem olduğu, yeni bir döneme başlattığı kabul edilebilir.